Bugün hayal deney yapıyoruz. Ne deneyi?
Ama önce şunu şuna bakayım.
Takabilecek misin?
Babandan yardım alabilirsin.
Hayır, takmayacağız.
Ya.
Dökeceğiz.
Takacağız. Hayır, takacağız. Sonra çevireceğiz.
Benim.
Da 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 da. Takacakmışız, evet. Aferin sana. Az kalsın takıyordun.
Bakacağım bir dakika.
Yardım ister misin küçük hanım? Getir şöyle takalım.
Baban yardım edebilir.
Evet, tamam. Taktık.
Şimdi dökelim.
Şimdi ters çevireceksin bunu.
Evet.
Evet.
Çevir bakalım. Çevir.
Hayal şimdi kendisi
İyice bitti.
Bırak balonun altını.
bo- boşaltacak onu.
Bırak.
Sen bırak babası.
Dur.
Sen bırak.
Yok, tamam, bırakacağım ya. Heh. Salla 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 salla.
Sen bırak.
Tamam, bırakıyorum ama balon düşmesin. Heh. Tamam. Şimdi bunun içi doldu mu? Elle bakalım balonu. Balonu şöyle elle bu altını. Bak. Tamam. Karbonat orada. Şimdi ne yapacakmışız? Çıkaracak mıyız balonu? Balonu çıkaracağız.
Ona takacaksınız.
Çıkart bakalım. Çek bakalım çıksın şeyi.
Bak şurada.
Hı. Tamam.
Ay.
Hepsi bunun içinde zaten. Onda bir şey kalmadı artık.
Nasıl kalmadı?
Bunu da şişeye mi takacağız?
Aha.
Hmm, tamam.
Çevireceksiniz.
İyi.
Her şeyi tutsun o zaman şöyle. Bunu böyle ağzına geçireceğiz. Öyle mi?
Evet.
Hı hı.
Sonra Hayal balonu çevirecek.
<laughs> Şişeyi mi çevirecek?
Hayır, balonu çevirecek.
Nasıl çevirecek?
İçine dökülecek.
Ha böyle.
Acaba yetecek mi?
Eyvah. Eyvah. Ne oluyor? Ne oluyor? Balon şişti. Aa, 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 bırak balonu bırak.
E, balonu bırak anneciğim. Balonu bırak anneciğim.
Balonu bırak bakalım. Bu ne ya? Aa, balon şişiyor.
Bir dakika.
Balon şişiyor.
İçinde böcek var.
Yok yok, balonun şeyi.
Hayır, yok. O rengi.
Balon şişti. Kendi kendine balon şişti.
Çarkala Hayal şimdi biraz.
İnanmıyorum ya. Balon şişti. Bu kadar mı?
Evet.
Biraz iç şey yap şimdi, balonun içine götür.
Hı?
Şişeyi dök bakalım.
Ba- şişeyi çevir şimdi balonun içine doğru.
Dök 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 dök.
Biraz, çok değil.
Biraz.
Tamam, şimdi geri dök balonu.
Dök geri. Oo, şişiyor. İnanmıyorum. <laughs> Oradan tutmana gerek yok. Başından şuradan tutsan yeter.
Ya şuraları
İçinde su var, evet.
Bir daha yap aynı hareketi.
Bir daha yap.
Biraz şöyle çarkala.
Ne kadar eğlenceli bir deney oldu.
Dök anneciğim.
Yapsın.
Doldur balonu. Geri boşalt şimdi. Allah Allah.
Aa.
Balon şi- Kim şişirdi balonu? Kim üfledi balonu?
Buna bu.
Nasıl bu? Karbonatla sirke tepkimeye mi girdi yoksa?
Hepsinin içine dökeyim
Evet,
Nasıl oldu?
mi?
kimyasal deney yaptık.
Hı?
Hepsinin içine dökeyim mi?
Evet.
Hepsinin içine.
Hepsini içine dök.
Şöyle.
Çok eğlenceli bir deney oldu.
Oo.
Artık.
Aa şişiyor, dur dur şişiyor, dur dur dur. Sıkma öyle sıkma.
Öyle sıkar, sıkmaman gerekiyor.
Sıkarsan patlar. Çok eğlenceli bir deney olmuş.
Yeterli annem, yeterli. Bir anda düşer balon.
Sen bırak. Aa.
Ben bırakınca balon düşüyor. Balon dik tutman lazım yani. Hı. Galiba bu kadar herhalde. Daha fazla şişmeyecek balon.
Evet, bu kadar. Daha fazla şişmiyor.
Bir kere ben son kez çalkalayayım şunu.
Belki biraz
Hızlı.
Ben de koyacağım.
karbonatını eksik koymuş olabiliriz. Keşke biraz daha fazla koysaydık. Tamam, daha olmuyor anneciğim. Bu kadar deneyimiz.
Biraz daha, biraz daha şişireyim ben. Bıraktım. Uy.
Aa, çok ağır.
Bırak. Gerçekten çıkar.
Tamam.
Hoşça kal yap arkadaşlara.
Deneyimizin sonuna geldik. Başka bir deneyde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ama uçan balon oldu şimdi.
Hoşçakalın.
Hoşça kal yap sen de.
Görüşürüz de. Bizi izleyen herkese teşekkür ederiz de.
Görüşürüz.
Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet.